Sayın ve saygıdeğer muhteşem değerli izleyici, WoWs oyunundan en son yayınladığımız içerikte saygıdeğer Fuso, Japon 6. seviye Battleship ağır gemisiyle bir mücadele videosu göstermiştik. O da gerçi dövüş modundan iki tane eğlenceli olduğunu düşündüğüm maç olmuştu. Onların videolarını yayınlamıştık size. Bir WoWs videosu sunmaya çalışacağız. Bakalım. Umarım yön değiştirmezsin. O çok büyük bir değişiklik olmadı yalnız. Biraz de... Ney? Oha. <laughs> Benden kaçtı, başkasından yedi. Ama artık son şanslarını deniyor bence. Biraz daha kıvıracak mı gemi? Yok. Dur. Vurduk mu? Oy, güzel. İşte bu fantastik. Adam çok sağlam sövüyor şu anda. Ya 2 dakika diyor oyun oynayacaktık. Başımıza gelmeyen kalmadı diyor. Yapacak bir şey yok kardeşim. Az önce de bana 10 tane gemi çullandı. Kafayı yedim burada ama oluyor yani. İnsanın başına geliyor. Yedi bence. Sizce? Tahmin edelim bakalım. Döndürdü gemiyi, vallahi helal olsun. Ama yine de yeme şansı var. İşte 2000 güzel. <laughs> Çok ağır bir hasar olmadı tabii. Şimdi ben öyle bir beklenti yaptım ki sanki 10-15 bin hasar yiyecek gibi ama yemedi. Tabii ki. Döndürmeseydi yiyecekti. Çok sağlam hem de. Öyle böyle değil. Komple ölümünü bile izleyebilirdik kendisinin. Yarım ölüm değil de komple ölüm. Bu Renown biraz hızlanabilen bir gemi. Bende de var bu. Hatta az önce onunla da maç yapmıştım. Deniz savaşı varmış. İngiltere British gemi ekstra puan verebiliyor diye çok iyi bir atış olmamasına rağmen, yani rakip döndüğü için özellikle sağlam bir hasar vurmayı başardık. Kazanacağız gibi görünüyor. Rakip son derece hatalı hamleler içerisinde. Birbirlerine sarılıyorlar. Beni vurma, beni vurma, bizi vurma. Çok acayip şeyler yaşanacak birazdan. Şimdi bir sağlam bir mermi yesen de bu biraz hızlı gidiyor. Önüne doğru attık. Sağlam bir hasar gelir mi? Birazcık önüne atsam tam olacaktı aslında. Yani 16.000 hiç fena değil tabii. Ama birazcık önüne atsam belki 30.000 civarı bir şey vurabilirdik. Yok, bu gerçi öyle konuşmuyor. Evet, mermiyi salladık, hadi bakalım. Şimdi güzel bir atış bu. Yani az öncekinden daha az vurduk, işin ilginç yanı. Bu daha ümit verici bir atıştı bence. Aynı yere sapladım. Döndürmez diye gemiyi. Döndürdü ama denk gelmesi lazım. <laughs> Çünkü çok yakınız birbirimize. Yani mermi anında düşeceği için kaçma şansı yoktu. Güzel bir hasar. Tebrikler.
Bak bunu dedikten sonra atışlarım daha iyi olmaya başladı, gördünüz mü? Diyeceksiniz hünkârım yani bu Japoncanız efsane yani, gerçekten her zaman konuşmanızı isteriz böyle Japonca. Ne kadar bilgili bir insan. Japonca da biliyor, Almanca. <laughs> Şu an büyük bir farklı öndeyiz. Evet, bana enteresan şeyler hatırlattı şimdi bana bu laf.
Hoş geldin Kemal. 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 Hoş geldin.
Şuraya bir yere atsam mı acaba? Herif kimseye atmıyor. Ya bana niye mesela mermi gelmiyor onu anlamış değilim. 3 tane delen güzel atış. Güzel atış. Bakalım torpedolar mı önce vuracak yoksa benim mermiler mi? Torpedoları yanlış yere mi attı yoksa? Oğlum bu bile azmış. Biraz daha ileri atmam lazım. Yani vurduk ama çok iyi bir vuruş olmadı aslında. Torpedolar daha yeni vuruyor. Bir kısmı ondan kurtulmayı başardı. Son az bir canı kaldı gerçi. Atış yapmama imkan verecek mi? Burada çok yavaşladığı için hatta şuraya yalandan at gitsin. Tamam yeter. Öldü mü? Tamam, geçmiş olsun. Güzel. Bizim için iyi bir maç oldu. Kazanıyoruz. Tabii Destroyer şu an beni perişan ediyor sağ olsun. Oo, ulan güzel. Aa, böyle yazılar falan değişmiş güncellemeyle. Zafer yazısına bak. Ve maç hemen çat diye bitmedi. Biraz daha bekletiyor en azından. Yani şu bir zevki yaşa kardeşim diyor. Öbür türlü apar topar götürüyor bizi. Zafer kazandık ama yani kazandık mı kazanamadık mı? <laughs> Kötü bir şey mi yaptık? Ne yaptık? Baldır güldür gönderiyordu.